Ortaokul 2'de işte hayalinizi yazın diye öğretmen şey vermiş, ödev vermiş. Herkes yazmış. Bir tanesi çok kaptırmış ve krokiler çizmiş. İşte yarış atı çiftliği kuracak ve getirmiş. Öğretmen 40 not vermiş. Çok hayalcisin, gerçekçi değilsin. Sen bir seyisin çocuğusun. Bu çok para ister. Hiç düşündün mü? Biraz gerçekçi ol. Sana bir fırsat veriyorum. Yeniden yaz demiş.
Ay ne korkunç.
Hafta sonu çocuk götürmüş. Babasına sormuş. Babası demiş oğlum buna sen karar verirsin. Baba notu düzeltebilirim. Ne yapayım diye. Babası demiş ki oğlum buna sen karar verebilirsin. Tabii buradan da anlıyorsun ki bu Türkiye'de olmuyor. Başka bir ülkede oluyor.
Evet.
Çocuk geliyor pazartesi günü. Ufak bir not yazmış. Sınav kağıdını geri veriyor. Diyor ki hocam not sizde kalsın, hayallerim bende kalsın. Ve bu gerçek bir öykü.